Kur'an'ı baştan sona matematiksel olarak ifade ettiğiniz zaman, mesela Fatiha suresi birinci sure 1 yazıyorsunuz. 1'den 7'ye kadar yazıyorsunuz. Sonra Bakara suresi ikinci sure 1'den 286'ya kadar yazıyorsunuz. Bu şekilde Kur'an'ın sonuna kadar yazıyorsunuz. 12.000 basamaklı bir sayı. Sadece bu şeyde bozuluyor. Yani Tövbe suresinin sonuna eklenen bu iki ayet numarasında bozuluyor. Bunun gibi birçok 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 işaret, birçok kanıt var. Kur'an'ı bütünsel olarak koruyor. Bunu inceleyin. Bu sizin için bir test. Siz eğer Kur'an'ın korunduğuna iman ediyorsanız, Kur'an'ın korunduğuna iman ediyorsanız Yüce Allah size bir kanıt veriyor. Buyurun, Kur'an'ın korunduğunu size gösteriyorum diyor. Kur'an'a hiçbir ekleme yapılamamış. Hiçbir sokuşturma yapılamamış. Hiçbir harf, hiçbir kelime eklenememiş. Eklendiği zaman bize Yüce Allah'ın en gelişmiş antivirüs programı bize bilgi veriyor. Diyor ki bak burada ekleme var, burada çıkarma var. Biz biliyoruz artık Kur'an'ın korunduğunu. Dolayısıyla bunu inceleyin. Öncelikle kendi dininizi inceleyin. Hadis kitaplarınıza göre Kur'an korunmamış. Ve bu iki cümle, yani bu iki ayet tarih boyunca hep şüpheliydi. Mesela ben size örnek vereyim. Hani diyorlar ki siz kanıt getiriyorsunuz hadis kitaplarından. Hayır, benim için matematiksel kod yeterli. Kanıt olarak matematiksel kod yeterli. Ama sizin kendi kaynaklarınızdan da kanıt getirelim istiyorsanız. Sizin kendi kaynaklarınız şunu söylüyor. Kur'an çoğaltılırken veya Kur'an toplatılırken bir komite kuruluyor. Her ayet için iki tane şahit Zeyd bin Sabit önderliğinde bir komite kuruluyor. Vahiy katipleri dediğimiz katipler toplanıyor ve büyük bir projeye başlıyorlar. Kur'an'ı çoğaltma veya Kur'an'ı toplama projesine başlıyorlar. Burada çok sıkı bir kriter koyuyorlar. Bakın sizin kaynaklarınızdan söylüyorum. Benim için kanıt değildir. Ama sizin için bir şey ifade etmesi gerekiyor. Çünkü o sizin kaynaklarınızdır. Mesela ben bir Hristiyanla tartıştığım zaman ne yaparım? İncil'den delil getiririm. Çünkü İncil onun için kaynaktır, delildir. Şimdi ben sizin kaynaklarınızdan size kanıt getiriyorum. Her bir ayet için iki şahit kriteri koyuyorlar. Zeyd bin Sabit önderliğinde. Her bir ayet için iki şahit geliyor. İki ayet hariç. Bu iki ayet tek şahitli geliyor. Tövbe suresinin 128 ve 129. ayetleri. Bunun tek şahidi kim biliyor musunuz? Huzeyme İbni Sabit. Huzeyme İbni Sabit. Bu isim üzerinde duralım. Bu kim? Huzeyme İbni Sabit kim? Huzeyme İbni Sabit Ensardan birisi. Yani Medineli birisi.
Medineli birisi. Sonradan Müslüman olmuş birisi ve Tövbe suresinin son iki ayeti hakkında tek şahit. Hatta bu tek şahitliği de meşru göstermek veya rasyonalize etmek için bir hadis uyduruyorlar. Huzeyme İbni Sabit'in şahitliği çift şahitliktir. Peygamber böyle söylemiş. Yani peygamber demiş ki Huzeyme İbni Sabit şahitlik yapıyorsa bu iki sayılmalıdır. Bir de bir kere bu Kur'an'a uygun değil. Bu ayrı bir konu. Şimdi musaflarınıza bakın. Musaflarınızın 9. surenin başına bakın. Musaflarda şöyle yazıyor. Bu Medine'de inmiş bir suredir. 9. sure. İlla diye söylüyor. İlla son iki ayet hariç. Onlar Mekke'de inmiştir. Şimdi bakın ben size söylüyorum. Tek şahit Medineli, Mekke'de inen ayetlerin onda ne işi var? Şimdi siz kendi kaynaklarınızı okuyunca, bu çelişkiyi görünce ne hissediyorsunuz? Tek şahit Medineli ama Mekke'deki ayetlere sahip. Her ne hikmetse Mekke'deki hiçbir sahabenin elinde yok bu iki ayet. Mekke'de inen ayetlerin Mekke'deki sahabelerin elinde olması gerekirken Huzeyme İbni Sabit isminde Medine'de sonradan Müslüman olan birisinin elinde. Ben sizin kaynaklarınızdan size kanıt getiriyorum. Sizin kaynaklarınız dahi bu iki ayetin Kur'an'a ait olmadığını söylüyor. O yüzden inceleyin yani. Kur'an'ın 19 temelli matematiksel kodunu inceleyin. İniş sıralamasıyla uyuyor mu? Hayır. Musaf sıralamasıyla uyar. Şu anda elimizde bulunan musaf sıralaması zaten işin mucizeliği orada. Yani hiç kimse anlamıyor. Niye Fatiha'dan başlıyor? Niye Bakara ile devam ediyor? Çünkü bu kodlanmış. Matematiksel olarak kodlanmış. Normalde 96. surenin birinci sure olması gerekmiyor. Mesela Yaşar Nuri Öztürk <laughs> bunu çok iyi anlamadığı için adam Musaf indirme suresiyle şey yapıyor. Kur'an'ı yayınlıyor. Bazen görüyorum mesela iniş sırasına göre Kur'an Musaf'ı yayınlıyorlar. Bu tamamen yanlış bir şey. Çünkü Yüce Allah'ın dizaynı o değil. Yüce Allah'ın dizaynı şu anda elimizde tuttuğumuz Musaf sırasıdır. Fatiha ile başlar, Nas'la biter. Bu kodlanmış bir şeydir. Bu matematiksel olarak kodlanmış bir şeydir. Ve bu Musaf'ta kelimelerin pozisyonları dahi. Mesela Allah kelimesi 2698 defa geçer. Ama Allah kelimesini gördüğünüz her ayetin numarasını aldığınız zaman bu 118.113 yapar. Bu da tam 19'un katıdır. Evet. Biz ayeti inkar etmiyoruz. Biz bütün ayetleri, yani ayet inkar eden cehenneme gider.
Ayet nes oldu diyen de cehenneme gider. Evet, 118.123 Savaş abi, yanlış hatırlıyorum. Bu 19'un katıdır. Ayet inkar eden cehenneme gider. Ayeti nes oldu diyen cehenneme gider. Apaçık yani Allah'ın ayetini inkar eden cennete mi girecek? Yani benim inancıma göre gitmeyecek. Ayeti keçi yedi diyen, buna inanan, iman eden, hatta bunun için insan öldüren nereye gider sizce? Düşünün yani ayeti keçi yedi, Kur'an'da yok. Tamam, hükmü baki, zina edeni taşlayarak öldüreceğiz. Neye göre? Keçinin yediği bir ayete göre, haşa. Sizce bu doğru bir şey mi yani? Sizin aklınız bunu alıyor mu? Harekeleri ne yapacaksın? Şimdi biz harekeler evet sonradan eklenmiştir. Kur'an'ın orijinal musafında yoktur. Ve çeşitli tilavetlerle okunabilir. Biz Hafs musafında Kur'an'ın matematiksel mucizesi çıktı. Dolayısıyla Yüce Allah Kur'an'ı Hafs musafında koruyor. Biz o tilaveti kabul ediyoruz. Kaldı ki bu bizim için bir anlaşmazlık konusu değil. Yüce Allah bir elçi gönderdi. Kur'an'ın tercümesini yaptı ve bize Kur'an'ın asıl anlamını, yetkilendirilmiş anlamını verdi. Bu bizim için bir anlam kargaşası yaratmıyor. Teslim olanlar açısından biz onların artık hangi anlama geldiğini, mesela ayağı yıkamak mı veya meshetmek mi, biz bu tilavet konusu bizim için bir şey değildir. Yüce Allah'ın sisteminde elçiler göndermek vardır. Reşat Halife bize bir çeviri bıraktı. Biz o çeviriyi takip ediyoruz. Bizim için tilavet konusu şey konusu, tartışma konusu değildir yani. Siz kendi aranızda tartışabilirsiniz. Teslim olanların öyle bir tartışma konusu yoktur.